Bugün istiyoruz ki yeme bozukluklarını konuşalım. Bizim doğal ihtiyacımız, yaşamda kalmak için enerji ihtiyacımız, gıda ihtiyacımız olan beslenme meselesi, yeme ihtiyacı nasıl oluyor da zamanla değişiyor, yüklediğimiz anlam farklılaşıyor ve bir hastalığa, sağlığımızı korumak üzere bizim yemeye çalıştığımız şeyler nasıl oluyor da sağlığımızı bozan bir sürece doğru ilerliyor ve bir hastalığa dönüşüyor. Tedavi gerektiren bir hastalığa dönüşüyor. Bugün istiyoruz ki yeme bozukluklarından bahsedelim. Önce yeme bozukluklarında kişinin kendi beden algısı değişmeye başlıyor. Kişi kendisinden son derece memnuniyetsiz olmaya başlıyor. Ya çok kilolu görüyor, ya beğenmiyor, ya bazen çok zayıf olsa bile çok kilolu gelebiliyor. Toplumsal normlar, zamanla moda olan normlar, işte model alınan kişiler, bunlar da sosyal özellikler olarak bazen kişinin aklının sürekli aldığı kilolarda sürekli ince görünmekte, sürekli kendini olmak istediği gibi olamadığı için değersiz hissetmesine, önemsiz hissetmesine yol açmaktadır. Peki yeme bozukluklarından bahsederken ne diyoruz? Yeme bozuklukları içinde anoreksiya nevroza önemli bir yer tutmakta. Çünkü anoreksiya nevroza ile ilgili riskli bir durumda söz konusu. Bu hastalığa, bu yeme bozukluğu hastalığına yakalanan insanların bir bölümü intiharla sonuçlanıyor. Bir bölümü sağlık problemlerinin vücut sisteminin çökmesinden kaynaklı olarak da ölümle sonuçlanıyor. Ani ölümlerin çok görüldüğü bir durum anoreksiya nevroza. Anoreksiya nevrozadaki kişiler aslında genelde çok zayıflar. Hatta genel beden kitle endeksinin çok altındalar. Normalde insanların 24'tür beden kitle endeksi. Anoreksiya nevrozalarda öyle olur ki bazen 12'nin altına düşer. Ve 12'nin altına düşüp çok zayıflamaya başladığı andan itibaren tansiyon problemleri, tiroid problemleri, kalp problemleri, ritim problemleri, potasyum dengesindeki bozukluk, hidroliz dengesi bozulmaya başlıyor ve bazıları ani ölümle sonuçlanabiliyor. Kişi bu kadar zayıf olmasına rağmen, gereğinden fazla zayıf olmasına rağmen kilo almaktan çok korkar. Zihni sürekli kilo alma korkusuyla meşguldür. Hep zayıf kalmaya, daha fazla zayıf kalmaya çalışır. Ve ara ara da tıkanırcasına yemek yeme atakları olur. Ve bu yemek yeme ataklarının hemen ardından yemek yerken bu ataklar sırasında dopamin salgılanır ve kişi kendisini iyi hisseder. O tokluk hissi kişinin kendisiyle barışık olmasına, iyi hissetmesine sebep olur. Fakat Bu iyi hissetme durumu geçicidir. Hemen arkasından yoğun bir suçluluk başlar ve bir telafi mekanizması olarak kişi kusmaya başlar. Bazen laktatif ilaçlar, bazen diüretik ilaçlar kullanarak kişi daha fazla bu kilolarından kurtulmaya çalışır. Kusarak yediklerini tekrar dışarıya çıkarır ve bu döngü hep devam eder. Bu şekilde uzun süreler içinde kişinin boğazında, ağzında yaralar, ellerinde yaralar oluşmaya başlar. Vücut sistemi yavaş yavaş çökmeye başlar. Ama buna rağmen kişi kilo alma korkusu, bedeniyle ilgili meşguliyeti hep devam eder. Zihninin büyük bölümü bedeniyle meşguldür. Zihninin büyük bölümü bedenin nasıl göründüğüyle ilgili durmaktadır. Ve bunlar da zamanla fobiler gelişmeye başlar, insan ilişkileri bozulmaya başlar, kendi içine kapanmaya başlar, zamanla depresyon gelişmeye başlar ve bazı kaygı bozuklukları da kişinin yaşamakta olduğu bu rahatsızlığa eşlik etmeye başlar. Dolayısıyla kişi dış dünyadan yavaş yavaş kendisini çekmeye başlar. Kişinin verimliliği düşmeye başlar ve gittikçe içine kapanan, gittikçe izole bir yaşam sürmeye başlar. Kişi kendisini değersiz, önemsiz, sevilmez, yetersiz görmeye başlar ve bu şemaları kişinin yaşamda alacağı sorumlulukları yapabileceklerinin birçoğunu yapamamasına, kişinin verimli olabileceği birçok alanda verimli olmamasına yol açar. Peki bunun dinamiğine de baktığımızda aslında anoreksiya nevrozada büyümeye karşı bir tepki vardır. Anne gibi olmama, anneyle bebekliğinde bir takım problemler olduysa, bağlanma sorunları olduysa birçoğunda genelde bebekliğinde ona bakım verenlerle ilgili bağlanma problemleri vardır. Bunlar eşlik eder ve bu bağlanma problemleri kişinin büyümesine, kişinin cinsel rollerinin, cinsel taraflarının gelişmesine tepki olarak çocuk kalmaya dair bir bilinç dışında düşüncesi oluşur ve hep çocuk kalmak ister, büyümek istemez. Kadınlarda, büyük bölüm kadınlarda görülen bu rahatsızlık kişinin çocuksu bir yapı geliştirmesine, sorumluluk almadan kaçmaya kadar götüren bir süreç işlemektedir.
Ve anoreksiya nevrozanın dışında bir de bulimia nevroza dediğimiz başka bir yeme bozukluğu rahatsızlığı vardır. Bulimia nevroza da çoğunlukla normal kiloda olabilir veya biraz daha kilolu olabilirler. Kilolu olanların büyük bölümü genelde mide ameliyatları yaparak zayıflamaya çalışırlar ya da işte bariyer uygulamaları yaparlar tıbbi olarak hastanelerde. Son yıllarda bu da bir moda haline geldiği için mide ameliyatları, mideye bariyer koyma, bunlar da bir sektör haline geldi. Ve maalesef ki burada da ölümle sonuçlanan birçok vaka, durum söz konusu olabilmektedir. Bulimia nevrozada da tıkanırcasına yeme atakları olur. Kişi birisiyle tartıştığında, kendisini kötü hissettiğinde aniden yeme isteği, önüne geçemediği bir yeme isteği içinde kendisini bulabilir. Ve tıkanırcasına yemeye başlar, yemeye başlar. Bir süre sonra yine kusmalarla bunu dengelemeye çalışır. Fakat o yeme ataklarının hemen arkasında yoğun bir suçluluk duygusu kendini göstermeye başlar. Kişi yediği için kendisini suçlu hissetmeye başlar. Çünkü yemek yemek kişinin zaten beğenmediği beden durumunun, beğenmediği kilo durumunun daha da dengesiz hale gelmesi anlamını taşır. Ve dışarıdaki insanlar o kilolu olduğu için beğenmeyecekler. Dışarıdaki insanlar o istediği kiloda olmadığı için değer vermeyecekler, önemsemeyecekler. Kendini değerli görmesi, kendini önemli görmesi, kendisiyle barışık olması ancak istediği kiloya inmesiyle alakalı durmaktadır burada. Ve defalarca diyetler yapmakta, defalarca zayıflama çabalarına girmekte. Bunların büyük bölümü başarısızlıkla sonuçlanmaktadır. Şimdi böyle olunca düşünün, çok sayıda zayıflama için başvurduğu o diyetleri başarısız olmuş bir insanda güvensizlik de gelişmeye başlar, umutsuzluk da beraberinde gelişmeye başlar ve depresyon bu sürece maalesef eşlik etmeye başlar. Depresyon, kaygı bozuklukları, panik ataklar bulimia nevrozası olan insanlarda oldukça fazladır. Çünkü dış dünya risklidir, dış dünya kabul etmeyendir, dış dünya zaten kendisiyle barışık olmayan, zaten beğenmediği kendi fiziksel yapısını beğenmeyecektir. Böyle bir algı söz konusudur. Sürekli ayna kullanma, çok fazla, gereğinden fazla ayna karşısında vakit geçirmek de bu alışkanlıklardan bir tanesidir. Ve orada da seçici bir algılama söz konusu. Sürekli ayna karşısında kendisinde kusur aramaya başlarlar.
Bedeninin nerelerinde kusur var, nereleri fazla, sürekli bu kusura zihin odaklanır. Ve yaşamlarının büyük bölümü hep zayıflamayla, hep beden algısıyla alakalı olmaya başlar. Dolayısıyla dış dünyadan, gelecekten koparılan ilgi kişinin kendi bedenine, kendi fiziksel dünyası üzerine odaklanmaya başlar. Bu da kişiyi mutsuz eden, yaşamdan alıkoyan bir durumdur. Oysa bunun aslında psikolojik altyapısı, duygusal altyapısı, bu yeme probleminin onun aslında mide açlığıyla alakalı olmadığı, duygusal bazı durumları gidermek, telafi etmek için yediğinin farkına varılması ve bu duyguların ayrıştırılması, bu duygularla başa çıkabilmek, stresle başa çıkabilmek konusunda kişinin eğitilmesi, psikoterapi görmesi, kişinin gidip denediği diyet, rejim yapma ataklarından çok daha önemli, çok daha başarılı bir noktaya gelecektir. Sadece diyet yapmak çünkü işe yaramıyor. Altında duygusal problemler, altında duygusal çatışmalar, kişinin farkında olmadığı ruhsal süreçlerin telafisi yatmaktadır. Bunlar çalışılmadığı sürece hiçbir diyet, hiçbir zayıflama metodu çok fazla da işe yaramayacaktır. Üçüncü bir bozukluk da tıkanırcasına yeme bozukluğu. Bu tıkanırcasına yeme bozukluğu yine bulimia nevroza'daki gibi bir mekanizmayla hareket etmektedir. Bir fark var. Burada kusma davranışı yoktur tıkanırcasına yeme bozukluğunda ve genelde tıkanırcasına yeme bozukluğu olan insanların normal kilodadırlar. Ve buradaki yeme sebepleri de yine psikolojik kökenli, midenin açlığıyla, kişinin fizyolojik ihtiyacıyla çok fazla alakalı değildir. Çünkü duygusal yeme davranışı bazen aniden başlar ve bir an önce telafi edilmeye çalışılır, yiyecek arayışına başvurulur ve önlenemez bir dürtüyle kişi gereğinden fazla yemeye başlar. O tokluk hissiyle beraber kişi biraz kendini iyi hisseder, rahatlar fakat ardından yoğun bir suçluluk duygusu devreye girer. Bu döngü devam eder. Oysa normal fizyolojik açlık yavaş yavaş başlar. Birdenbire başlamaz. Ve yavaş yavaş kişi yemeye başlayıp karnını doyurmaya başlar. Tokluk hissinden sonra kişilerde suçluluk duygusu ortaya çıkmaz. Arada çok önemli bir fark vardır.
Yine diabulimia dediğimiz bir diyabeti olan kişilerdeki yeme bozukluğu vardır. Bu da kişinin gereğinden fazla diyabet ilaçlarını kullanarak zayıflamaya çalışması ile ilgilidir. Buna da diabulimia diyoruz. Burada da bambaşka problemler, tansiyon problemleri, kalp problemleri, yine işte şeker dengesinin bozulması, hidroliz, tiroid fonksiyon ve potasyum dengesinin bozulmasıyla devam eden bir takım fizyolojik de arızaların ortaya çıkmasına neden olur. Ortoreksiya dediğimiz varlıklı insanlarda görülen bir yeme bozukluğu türüdür. Mümkün olduğunca her şeyi gramına kadar hesaplayarak son derece sağlıklı yemeye çalışma davranışı. Her şey o kadar ince elekten geçirilir ki miktarına kadar, yenilecek şeye kadar mümkün olduğunca gereğinden fazla sağlıklı olmaya yönelik bir çaba içine girmektir. Bu da zihnin sürekli yeme davranışıyla meşgul olması, sürekli kendi fizyolojik yapısıyla alakalı olması demektir. Genelde yeme bozukluklarında çocukluk yaşantılarına baktığımızda travmatik yaşantıların fazla olduğu görülmektedir. Yapılan araştırmalarda çocukluk döneminde kötü yaşantıları çok fazla olan insanlar bazen de bilirsiniz anneler çocuklarına sürekli zorlayarak ağızlarına yiyecek tıkarlar. Zorlayarak bazen sağlıklı olsunlar diye gereğinden fazla yedirmeye çalışırlar. Ve burada bir inatlaşma söz konusu olur. Çocuk da protesto olarak biraz daha büyüdüğünde, genelde ergenlik dönemi ve ergenlik dönemi sonrasında başlayan bir durumdur. Bir protesto biçimi olarak yemeğe karşı bir direnç geliştirirler. Yeme ile ilgili bir problem ataklar ortaya çıkmaya başlar. Bazen çocukluk yaşantılarında geçirilmiş travmalar, travmalarla kayıplar, kişinin kayıplarının olması ve tacizlerin olması da yeme problemlerinin altyapısını besleyen başka sebepler arasında olmaktadır. Ergenlik döneminde zaten bedeniyle ilgili problemi olan ergen, bedenini kabullenmekte zorlanan ergen, bir de duygusal yemeyle başladığı zaman yeme yeme meselesini bir telafi, psikolojik telafi biçimi haline getirdiği zaman yeme problemlerinin de temeli atılmış olur. Baktığımızda aile dinamikleri, çocuklara gösterilen sevgi eksikliği, çocukların ilgisiz bırakılması, çocukların kendini değersiz hissetmesi de yemeği bir telafi olarak algılamalarına ve yiyerek kendini değerli, önemli hissetmelerine yol açan önemli bir mesele haline gelmektedir.
Olması gereken burada kişinin yaşamda verimli olabileceği, kişinin yaşamda etkili uğraşlar edinmesi, ilgisini oralara yönetmesi ve toplum içinde insan ilişkilerinde zorlandığı alanların üstesinden gelmeye başlayabilmesi, toplumda kişi ilişkilerinde kaçmak yerine o zorluklarla baş edebilme gücü geliştirmesi, bunu yenmek açısından, bunu yenme süreci açısından oldukça önemli olacaktır. Psikoterapi önemli bir yaklaşım metodu, bilişsel davranışçı terapiler kişideki şemaların fark edilip, şemaların keşfedilip değiştirilmesi, düzeltilmesine hizmet edecektir. Ve otomatikleşen bazı otomatik düşünceler dediğimiz bazı realist olmayan düşüncelerin de sorgulanması ve tekrar farklı bir açıdan bakmayı öğrenmesiyle kişi bunun üstesinden gelebilecek durumdadır. Çünkü yeme davranışı ve yemenin kişinin iyi hissetmesini sağlaması, bir sorunu telafi biçimi olarak alması öğrenilen bir davranıştır. Öğrenilen bu davranışın yerine başka bir davranış konulabilir. Öncelikle kişinin kusmalarının kontrol altına alınması, yeme davranışlarının kayıtlı hale getirilerek, programlı hale getirilerek kontrol altına alınması, kişinin yaşadığı duygusal süreçlerin kayıt altına alınması ve duygusal süreçlerin farkına varması, bunlarla baş edebilme gücü, yeteneğinin geliştirilmesi, egosunun biraz daha güçlenerek sorunlarla baş edebilecek kapasiteye ulaştırılması, kişinin her sıkıldığında, her kendini kötü hissettiğinde sürekli yemeğe başvurmasının önünde engel olacaktır. Çünkü kişiyi kontrol edemediği, dürtüsel olarak sürekli yemek yemeye götüren ve orada kontrolsüzce yemesini sağlayan kişinin fizyolojik ihtiyacı değildir. Kişinin psikolojik ihtiyacıdır. Bu psikolojik ihtiyacı kontrol altına alınırsa terapiyle kişi kendi bedeniyle barışık hale gelmeye başladıkça kişi diğer insanlarla, toplumla da barışık hale gelecektir. Kendi bedeniyle, kendisiyle barışık olmayan insanın diğer insanlarla barışık olması oldukça zordur. Hem kendinizle, hem diğer insanlarla, hem gelecekle, hem de dünyayla barışık olmanız dileğiyle. Hoşça kalın.
Kilo almakla ilgili sorununuz var mı?
Var abi. Hatta dün bununla alakalı gidip gainer falan aldım.
Kilo almak için değil mi?
Evet. Evet.
Siz kilo almak istiyorsunuz.
Evet. Bayağı hem de. Yani kendim bildim bileli zayıfım. Yani bayağı artık kilo almak istiyorum.
Şu an yok ama alma gibi bir amacım var.
Çabam yok ama almak istiyorum aslında kilo almak ama alamıyorum kilo. Benim bünyemde böyle yani. Bizde genetik. Kilo almıyorum. İstesem de almıyorum. Ne kadar yesem diyeyim almıyorum.
Çok kilolu insanlara ne önerirsiniz?
Çok dert yapmasınlar bunu. Yani çok istemiyorlarsa da bunu kontrol edebilirler yani. Daha az yemek yiyebilir de diyete girebilirler. O şekilde de deneyebilirler. Nasıl mutlu olacaklarsa öyle davransınlar, insanları dinlemesinler.
Ya genelde stres yedirir, sıkıntı yedirir gibi gibi. Bazıları da oburluktan yer yani.
Onlara genellikle spor öneririm. Genellikle sağlıklı beslenme ve bir diyetisyen öneririm.
Peki insanlar neden gereğinden fazla yeme ihtiyacı duyarlar?
Gözleri doymuyor abi ondan dolayı. Karnı doysa da gözü doymuyor, ondan çok yiyorlar.
Bence fazla stresten ve şeyden dolayıdır. İnsanların endişelerinden dolayı da böylece kendilerine depresyona girerek yemeğe yönlendiriyorlar.
Yani bilmiyorum, insan kendini belki zapt edemiyor. Kendini tutamıyor. Yani o şekilde olabilir.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Çok sağ olun.